Stephen King deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen canavarlar, hayaletler değil mi? Peki ya size en korkunç canavarın aslında geçmişin ta kendisi olduğunu söylesem? Bugün King'in en sarsıcı, en dokunaklı eserlerinden birine, Maça Kızı'na dalıyoruz. Gelin, koca bir kuşağın masumiyetini nasıl kaybettiğinin hikayesine birlikte bakalım. Yolculuğumuz 1960'ların o umut dolu, masum günlerinde başlayacak. Oradan Vietnam Savaşı'nın gölgesindeki üniversite kampüslerine uzanacağız ve en sonunda geçmişin hayaletlerinin aslında peşimizi hiç bırakmadığını göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Kitap daha ilk cümlesiyle bizi bir anda yakalayıveriyor. Diyor ki, iki ucu yontulmuş bir değnekleri vardı. Ne kadar basit ama bir o kadar da tekinsiz bir cümle değil mi? Sanki daha en başından bize diyor ki, hazır olun. Burada hem tehlike var hem de iyilikle kötülük arasındaki o keskin çizgiyi. Ve şimdi 1960 yılına Connecticut'ın Harwich kasabasına gidiyoruz. Burası adeta kartpostallardan fırlamış gibi bir yer. İşte bu kasabada yaşayan 11 yaşındaki Bobby Garfield'ın hayatı o yaz bir daha asla eskisi gibi olmayacak şekilde değişmek üzere. O dünyayı bir hayal edin. Yaz güneşinin sıcaklığı, beyzbol eldivenlerinin o kendine has kokusu, sokaklarda yankılanan bisiklet sesleri ve tabii ki ilk aşkın o tatlı, masum heyecanı. Bobby'nin dünyası tam olarak böyle bir yer. Ta ki üst katlarına Ted Brautigan adında gizemli, yaşlı bir adam taşınana kadar. İşte o an bu mükemmel görünen tabloya ilk gölge düşüyor. Çünkü Ted öyle sıradan bir kiracı değil. Peşinde birileri var. Kendi deyimiyle sarı giysili alçak adamlar. Bunlar kim, neci, hükümet ajanı mı yoksa bambaşka bir şey mi belli değil. Ama kesin olan bir şey var. Uğursuzlar. Ve Ted bu tehlikeli kaçış oyununda kendine hiç beklenmedik bir ortak seçiyor. Küçük Bobby. Ted, Bobby'ye bu adamların nasıl gizlice haberleştiğini öğretiyor ve yöntemleri o kadar tuhaf ki sanki bir çocuğun hayal dünyasından çıkmış gibi. Kayıp kedi köpek ilanları, elektrik direklerine takılı kalmış uçurtma parçaları, yerdeki tebeşir çizimleri, gündelik hayatın en masum detayları bir anda şifreli mesajlara dönüşüyor. Ted'e göre özellikle o kayıp evcil hayvan posterleri en güvenli ipuçlarıymış. Ve o rüya gibi yaz korkunç bir şiddet olayıyla kabusa dönüyor. Bobby'nin arkadaşı Carol saldırıya uğruyor ve aynı günlerde Ted o alçak adamlar tarafından yakalanıp götürülüyor. İşte o an Bobby'nin sadece yazı değil, bütün çocukluğu bir anda paramparça oluyor. Şimdi zamanda 6 yıl ileri atlıyoruz. Yıl 1966. Hem dünya değişti hem de o yazın çocukları. Artık tanınmayacak kadar farklılar.
Artık Maine Üniversitesi kampüsündeyiz. 1960'ın o masumiyetinden eser kalmamış. Havada bir sinizm, bir korku ve her an Vietnam'a gönderilme endişesi kol geziyor. Bu gerginlik içinde öğrenciler kendilerini Maça Kızı adlı bir kart oyununa kaptırmış durumdalar. Ama bu sadece bir oyun değil, bu hayatın ta kendisi. Oyundaki tek amaç ne biliyor musunuz? Cezalı kartlardan, özellikle de Maça Kızı'ndan kaçmak. Tıpkı gerçek hayatta o büyük cezadan, yani Vietnam'a gönderilmekten kaçmaya çalıştıkları gibi. Çünkü o yıllarda bir öğrenci için derslerden kalmak sadece sınıfta kalmak demek değildi. Bu potansiyel bir ölüm fermanıydı. Okuldan atıldığın an kendini Vietnam'da bulabilirdin. İşte bu değişimin en net fotoğrafını da Carol Gerber'da görüyoruz. Hani 1960'ın o masum, ürkek kızı vardı ya, o gitmiş, yerine savaşın ahlaksız bir suç olduğuna tüm kalbiyle inanan, öfkeli, kararlı bir aktivist gelmiş. Aslında Carol'ın bu dönüşümü, bütün bir kuşağın uyanışının ve giderek nasıl radikalleştiğinin de bir özeti. Ve tam bu noktada Amerika adeta görünmez bir çizgiyle ikiye bölünüyor. Bir tarafta protestolarla, ders notlarıyla savaştan kaçmaya çalışan üniversiteliler, diğer tarafta ise Vietnam'ın çamurunda, cehenneminde savaşan gençler. Ve aralarındaki uçurum her geçen gün daha da derinleşiyor. Kampüs duvarlarındaki bir poster o dönemin ruh halini tokat gibi yüzümüze çarpıyor. Savaş iyi bir iştir. Oğlunuzla yatırım yapın. Bu sadece bir slogan değil. Bu, sisteme duyulan derin bir öfkenin, büyük bir hayal kırıklığının çığlığı. Ama kampüste bu protestolar olurken Harwic'ten tanıdığımız Sully John gibi çocuklar, hatta kaderin bir cilvesi olarak yıllar önce Carol'a saldıran zorbalardan biri olan Willie Sherman, hepsi savaşın o korkunç gerçekliğiyle yüzleşiyor. Bu arada Carol'ın adalet arayışı onu trajik ve karanlık bir yola sürüklüyor. Başta barışçıl bir aktivistken zamanla giderek daha da radikalleşiyor ve en sonunda ölümcül bir bombalı saldırıyla bağlantılı bir kaçağa dönüşüyor. Onun hikayesi en iyi niyetlerin bile bazen ne kadar korkunç sonuçlar doğurabileceğinin çok acı bir kanıtı. Ve şimdi hikayemizin son perdesine geliyoruz. Yıl 1999. Burada 60'lı yıllarda ekilen o tohumların 10 yıllar sonra nasıl acı meyveler verdiğine tanık olacağız. Savaş bitti, hayat devam etti. Ama hayatta kalanlar aslında tam olarak hayatta değil. Hepsi yaralı birer ruh. Mesela Sally John, Vietnam'da gördüğü kabusların hayaletleriyle yaşıyor. Willie Sherman ise başarılı bir iş adamı gibi görünse de geçmişteki günahlarının kefaretini ödemek için her gün gizlice kör bir gazi kılığına girip dileniyor. Hepsi geçmişin o silinmez izlerini üzerlerinde taşıyor.
Ve takvimler 1999'u gösterdiğinde Salalı Can'ın ölümü, yıllardır kapalı duran o geçmişin kapılarını sonuna kadar aralıyor ve hayatta kalanları son bir kez daha bir araya getiriyor. Bobby, arkadaşının cenazesi için 40 yıl sonra Harwich'e dönüyor. Ama acı bir gerçekle yüzleşiyor. Hafızasındaki o büyülü kasaba artık yok. Çocukluğunun geçtiği o güzel yerlerin yerinde şimdi ruhsuz binalar, boş araziler var. Ve o an anlıyor ki insan evine bir daha asla tam olarak dönemez. Ve belki de tüm hikayenin özeti bu cümlede saklı. Birisi öldüğü zaman geçmişi düşünürsünüz. Bu insanlar yaşadıkları o ortak tarihle, iyisiyle kötüsüyle sonsuza dek birbirlerine bağlılar ve o geçmişten kaçış yok. İşte Maça Kızı da bize tam olarak bu soruyu bırakıyor. Bir kuşağın yaşadığı travmalar, yaptığı seçimler, onlardan sonra gelenleri, hatta bugünü nasıl etkiler? 1960'ların o hayaletleri belki de hala aramızda bir yerlerde dolaşıyor ve bizim dünyamızı şekillendirmeye devam ediyordur. Ne dersiniz?